Sevgili izleyenlerimiz, Turşah Şah T V'den herkese iyi akşamlar dileyerek yayınımıza başlıyoruz. Sevgili canlara, sevgili konuklarımıza hoş geldin diyoruz. Esat Metin ile birlikte bugün sizlerle birlikteyiz. Sevgili Pir'den alacağız. Bugün e, Sırrı Zat'ta, bugün sizlerle programımıza mahrem konusunu işleyeceğiz. Birazcık ara vermiştik programlarımıza. Sevgili Pir'le siz canlarla birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Sözü fazla uzatmadan sözü Esat Metin'e bırakıyorum.
Değerli canlar, sevgili dostlar, sırrı, sırrı zatta keşfetmeye devam ediyoruz. Kainatın şiirini bir mısrada biz yazalım, güzel olsun. Bugünkü konu başlığımız tabii mahrem. Bunu işleyeceğiz. İnceliğiyle, batini ve zahiri anlamıyla. Tanrı'nın vücudu, Allah'ın vücudu, vahdeti vücut, ruhani nurdan e, ve nur, ruhani nurdan olup sırla örtülüdür. Ol emri ile gök kubbe ve kainat vücudu zat olan mutlakta gizli iken niçin ispatı delil için ol emriyle gören halinden göre, görülen hale gelmiştir. Getirilmiştir veya neden ve ne gereği vardı? Bir usta, usta olan varlığını aklıyla meydana getireceği eseriyle ispatlar. Yani işte burada Allah da kendi varlığını ispat için akli külü yarattı. Yani ol emrini verdi, tüm kainat var oldu. Şimdi sağlam yapının sırrı doğru ve kaliteli malzemedir. Ve ayrıca da iyi bir usta gerekiyor bu kainatın oluşumu için, yapılması için. Çünkü bu sır olan, yani mahremi olan konuyu batini ve zahiri anlamıyla yüzyıllardır insanlar araştırmış, keşfetmeye çalışmıştır. Ve kısmen de bu konuda bizlere bilgiler iletmiştir. Şimdi zerre akıl elden alındığında konuşmanın nasıl olacağı nereden bilinir? Bu zerre akıl dediğimiz doğuştan mezara kadar olan bize verilmiş bir sermaye. Bu bize ne kadar, ne zamana kadar eşlik edecek?
Cevabı bunun öldükten sonra, öldükten sonra yani bu akli zerreyi terk edildikten sonra e, ölünmekle, dirilmekten bilinir. Yani öldükten sonra dirilmekten bilinir. Nasıl? Çünkü dirilme öldükten sonradır. Nefs ölmeden ruhun dirilmesine imkan yoktur. Candan, tenden, serden vazgeçmeden, sır olan yönünden, yani mahremi olan yönünden haber vermiyor. Aşk, aşk, aşk. Ancak aşkî muhabbetle hakkın sırrını, sırlarını anlamak mümkündür. Bu da hak hizmeti ile ilişkili kişiyi aşkı yola dahil eder, sonsuzluğa, daimiliğe eriştirir bu hizmet. Onun için bu vesileyle bu doğuştan tüm canlıların en üstünü olan insan, ilk insan yani Adem, akli külden de kendisine akli zerre verilmesiyle üstünlük kazanmış oldu. Bunu Kur'an'ın ayetleriyle de belli. Yani en üstün yaratılmış insan. Şöyle bir cevher yarattım kendi kudretimden, nazar kıldım ol cevhere, erdim heybetinden diyor. Yani ateşin sacı ısıttığı, otuz altı otuz yedi derecesi verdiği nazarla bu insan vücudunun ayağa kalkması. Bunu Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli Efendimiz kendisi, kendi deyimiyle hararet nardadır, saçta değildir, keramet baştadır, taçta değildir. Her ne ararsan kendinde ara, Kudüs'te, Mekke'de, haçta değildir. Sakin ol, kimsenin gönlünü yıkma, gerçek erenlerin izinden çıkma. Eğer aşık isen ölmezsin korkma, aşığı kurt yemez, uçta değildir. Gönül Kabe'sine girmesin hülya, nefsini ıslah et, düşme bethuya. Kirleri artan baksana suya, hep yüzü yerlerde burçta değildir. Er odur ki alçakta duran, yüksekten bakan göz değildir diyor. Yani burada bir de içindeki sır olan bölümde, mahremi olan bölümde bu anlatımda, yani ateşin e, sacı ısıttığı otuz altı otuz yedi derece ısı verdiği nazarla bir insanın, e, bu insan vücudunun ayağa kalkması, nazarla. Yani her varlık, her şey, her an Allah'a bağlıdır. Nasıl ki vücudumuzdaki tüm hücreler tek olan vücudumuza bağlı olduğu gibi biz ve tüm varlık Allah'a bağlıyız. Her an, her dem, her lahza.
Bize şah damarımızdan daha yakın olan Allah, bizleri ve tüm varlığı zatıyla ve sıfatıyla sımsıkı kavrar. Bu sıkı kavrayış Allah'ın Kahhar ismiyle anılmıştır. Yani sırrı zat bu mahremi konuları biraz sevgili hocam da pirimin de anlattığı gibi biraz daha açıyor bu mahremi olan e, örtüleri aralıyor. Tabii tümünü bunun açmış olsa dünyadaki tüm yaşantı durur onun aşkından. Yani cemali mutlak olan yüzü, Mevlana Hazretleri'nin şöyle bir anlatımı var biliyorsunuz. Üç gün, üç gece göz kırpmadan o güzelliği seyrettim diyor. Yani e, onun cemalini seyrettiği zaman akli zerre orada durur, hayrette kalır. Hareket edemez o güzellik karşısında. Bunları kısmen yaşamış biri olarak anlatıyoruz. Yani öyle sadece e, bunu hayali değil. Allah bizim, biz Allah'ın içinde, o da bizim içimizde değil mi? Şah damarımızdan daha yakın bize. Bizde ve bizim dışımızda her şey o. Evvel, ahir, zahir, batın dediğimiz. Yani biz Allah'ın düşünde ve düşünüşünde gizliyiz. Mahrem olarak. Bütün varlıklar, bütün gözle gördüğümüz bütün varlıklar, gök kubbe ve kainat onun düşünde ve düşünüşünde gizliyiz. Çocuk ilk rengini anne babadan alır. Daha sonra da çevresinden alır. Şimdi buzağının burnuna kirpi derisinden burun, burunluk, özel bir yapıda burunluk takılır, bağlarlar ki annesi tepsin emzirmesin diye. İşte bizim sırrı zat yolumuzun mahremiyeti de gidişine, yani bu gidişe gidişe göre böyledir. Yani e, namahrem olanlar, ham olanlar, ham ruhlular her beytin sütünü emmek istedikçe onlar hakiki sütü, onlara hakiki sütü vermez. Bu yola talibin layık olması gerekir. Yani orayı işte bunun gibi bazı e, serencemeler koymuş. Onu tam manasıyla emmesin, oradan doyumlanmasın. O sırrı saklamak için. Çünkü bunu hazmedemeyen kişiler ifşa ederler. Yaygara yaparlar, dayanamazlar. O yüzden bunu sırlamış. İlim irfan, marifet derinliği olduğu kadar, ilim irfanın marifet derinliği olduğu kadar insanlığı da anlatan sonsuz manaları, hayret verici, sonsuz yüksekliği olan bir ifade ve terkip gücü var.
Kelam, beyit, anlatım anahtardır. Kilit anahtarla açılır. İçerisi tarikattır. Şeriat, zahiri suret bilgilerini temsil eder. Tarikatsa yol bilgisi, yani mürşitle gidilen yol. Mürşit rotayı belirler. Hangi yoldan kestirme, rahat ve güvenli bir şekilde yol gider, oraya eşlik eder, bize rehberlik eder yolu için. Batıni bilgi ise iç bilgiyi içerir. Yani diğer bir örnek verebilirsek, bu yolda niye sadık bir rehbere intisap edip onu takip etmemiz gerekli? Hukuktan diploması olan birisine mesela bu işin e, gidip de bir hastayı buna teslim etmeyiz. Edilmez değil mi? Çünkü hukuk diploması alan bir şey hukuk, ama hasta bakan bir doktor da hastayla ilgilenir. Bunun gibi bir işin işte tarikat ve hakikatin de yolun yordamını öğrenmeden kendi kendine ustalık taslayan, taslamaya kalkan kişi gülünç ve münasebetsiz duruma düşer. Bu işi bilmeyen, yani sahte olan yönlerinden bahsediyoruz. İşte ona e, ne pişiriyorsun diyene ermiş gibi davranırlar. İşte bir parça onlara tattırırlar. O da sanar ki, yani ayağı, hani sevgili Niyazi Mısri Hazretleri'nin beyti var ya, ayağı daha kıyıda suya değmeden kendini deryaya e, gark olmuş sanar diye ifade eder kendisi. Çünkü o ummana dalabilmesi için iyi bir yüzücü olması gerekiyor. İyi bir mürşitten bilgi alıp iyi bir mürşitten eğitim alması, irşad olması gerekir. Yunus yıllarca o dergaha eğri odun bile koymadı içine o dergahın. Çünkü diyor ki pirim bu dergahtan içeri eğri odun bile giremez, girmez. Yani böyle sadakatle bu işe sarılmak gerekiyor. Her gördüğünü mürşit diye aldanmaması için onunla bir süre oturup kalkması gerekiyor. Gerçek mi? Yani gerçekten o yolu gösterebilecek nitelikte ve güçte mi? Bunları anlayabilmesi için. Çünkü bir insan hüneri ne ise, ne yapabiliyorsa karşısındakini de onunla e, kandırabileceğini zanneder. İnsan kendi kendini aldatmasın bir kere. Allah'ın ilhamı, mürşidin irşadı, ustanın bilgisi olmaksızın emeksiz, gayretsiz, çilesiz çalım satmaya kalkışan ham ruhlu kişiler taşlanmaktadır. Cansız gibi görünen her şeyde, her varlıkta duyar, işitirler. Yani Yaradan bizi bizden daha iyi biliyor. Bizi de bizi duyuyor, görüyor.
Yani düşüncelerimize de her şeyi, aklımıza gelebilen her şeye hakim. Cansız sayılan objeler de insanlarda çoğunun farkına bile varamadıkları bir canlılık, bir şuur var. Kendi dillerine göre konuşur, kendi bildiğine, kendi yaratılışına göre hareket ederler. İnsan otuz iki harfle, hayvan da üç harfle konuşur demiştik daha önceki programlarımızda. İşte şimdi bunun gibi e, konuyu iyi irdelemek, anlamak ve irşat olacaksa, aydınlanacaksa sağlam bir mürşide intisap edip bu intisap sonucunda istediği sonucu elde edebilmesi, istediği menzile erişmesi gerekir. Şimdi bir de biraz önce de tabii muhabbetlerde geçiyor. Şimdi günümüz yapay zeka günü değil mi? Yani merak edilen bir konu. Canım bakar mısın? Günümüz yapay zeka konusu. Çünkü şimdi biz dedik ki buraya kadar mahremi konuyu anlattık. Değil mi? Ama bir de yapay zeka mahremi nasıl nitelendiriyor? Buna bakalım. Şimdi sırrı zat perspektifinden mahrem konusu. Mahrem nedir? Sırrı zat konusundan, perspektifinden yapay zekanın açıklaması var. Bunu sizinle paylaşacağım. Yani çok tabii güzel ve önemli diye bu kadar açık konuşuyorum. Mahrem konusu zahir ve batıni anlam içerir. Kelimesinin kökeni ise harama, harama korunmuş demek. Yani e, kelimesinin kökeni harama korunmuş anlamı böyle bir alan demek diyor. Zahirdeki anlamı ise beden, mekan, ilişki sırları, batın anlamı ise nefsin ve ruhun gizli sırları, özün kutsallığı olarak nitelendiriyor. İki, mahremiyetin kaynağı, ilahi emanete saygı, bedenin ve ruhun hakka, Rabbe ait oluşu, her canlının özüne ve sınırına saygı duyma bilinci. Üç, sırrı zatta mahremiyet, sırrın taşındığı yerin mahremiyeti, zat olanın bilinciyle korunması, mahremiyetin bir edem, edep ve ahlak meselesi olması. Dört, mahremiyetin korunması için ne yapmalı? Edep eğitimi, yani nefsin ıslahı, kalbi saf tutmak, dil, göz, el, bel ve gönül ıslahı. Her şeyin yeri ve zamanı vardır ilkesiyle yaşamak. Beş, mahremiyetin ihlali ve sonuçları. Maddi ihlaller, gözetleme, dokunma, zorla açığa çıkarma, manevi ihlaller ise gönül sırlarına izinsiz girme, kişinin iç sesini bastırma olarak nitelendiriyor yapay zeka. Altı, sırrı zata göre mahremiyetin evrensel önemi, tüm insanlık için geçerli olan kutsal alanın farkındalığı. Bir insanın mahremi, tüm insanlığın şerefidir ilkesi. Mahrem konusunun devamı, yani burada daha sonra da devamında da emanet, tevekkül ya da öze dönüş gibi başlıkları ileriki zamanlarda ele alabiliriz. Yani yapay zeka bize mahremiyeti kendi o aldığı verilerle araştırmış ve bize bunu sundu. Ben e, bu konuda sizinle biz de paylaştık bunu. Şimdi güzel konular tabii mahremi konu, her insanın bir mahremi yüzü var. Yani birinci yüzünü e, tüm sosyal yaşantıda halka gösterdiği yüz var. İkinci yüzünü sadece aile efradına, akrabayı talukatına gösterdiği bir yüz var. Üçüncü yüzünü hatta kendisi de bilmez. Onu saklar, gizlediği, hiç kimseyle paylaşmadığı bir yüzü var üçüncü. Yani kişinin mahremi dediğimiz en gizemli tarafı. Ancak onu şah damarımızdan daha yakın olan yüce yaradan Allah bilir. Zaten onun her sırra bize düşün, ne demiştik biraz önce? Bizi Allah, biz Allah'ın düşünde ve düşüncesindeyiz. Biz neye layık, bize neye bahşederse biz oyuz. Biz eğer ermişlik safhasına gelmiş, kaliteli insanlar olmuşsak ruhun tekamülü açısından Allah bize liyakat gereği ne gerekiyorsa bize onu lütfediyor, bağışlıyor. Ama kişi liyakat sahibi değil, bu lütfa mazhar olmamışsa ona da kendi taşıyabileceği yükü verir, öyle onu yaşatır. Onun için e, bu konuyla ilgili final konusu gibi olan durumda anlatacağımız şu ki, Hazreti Peygamber'in, Yüce Peygamber'in bize lütfu ve ilk kapıyı açışı şöyle. Hak yaradan peygamberler, veliler, erenler, ermişler gönderdi. Peygamberler, veliler, erenler gelmeden önce herkes bir görünmekteydi. Mümin, kafir, Müslüman, cıfıt, iyi, kötü, böyle. Hepsi zahiren bunların birdi. Alemde, yani dünya aleminde kalp akçayla, kalp akçayla, sahteyle sağlam beraber birlikte yürümekteydi. İzler birbirine karışmıştı. Her şey birbirine karışmıştı ve beraber bir yürümekteydi. Çünkü ortalık ışıksızdı. Ortalık ışıksızdı. O yüzden ışıksız bir ortamda düşünün ki halk da gece yolcuları gibiydi. Hak yaradan Hazreti Peygamber lütfuyla Hazreti Peygamber'in hakikat güneşi doğunca ey karışık uzaklaş, ey saf gel beri dedi. Hak yaradan onun için Vedduha buyurdu. Vedduha hakikat güneşi. Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa'nın gönlünün nurudur.
Hakk'ın gök kubbe ve kainatla ilgili koymuş olduğu ve hiç kimsenin değiştirmeye dahi gücünün yetmeyeceği evrensel tüm insanlığı ilgilendiren kuralları vardır. Mahremi kuralları. Tüm tasarruf yüzde yüz Hakk'a aittir. Tüm güzellik Hakk'a aittir. Her ne zaman neye rastladıysan doğrudur. İlim bir sırdır. Layık olan da Hakk'ın ilmi, ilmi ledün dediğimiz ilmi ledün, Hakk'ın ilmi layık olan da tecelli eder. Kişinin isteği hak ilmini öğrenmek ve okumak, anlamak, idrak etmek ise men aref sırrının rumuzunu bilmesi gerekir. Hiçlik ve ölümsüzlük yolculuğunun amacı, hedefi nefsini ve kendini tanımak, bilmektir. Kendini tanımak, aslını, Rabbini, Allah'ı tanımak ve bilmektir. Kişi ölümle yaşantısının sonunda hangi sıfatla dünyayı terk etme aşamasına gelmişse tekamülen o sıfatla dünyayı terk eder. Her canlı bir kıymet ifade ediyorsa onun onda olmasıyla bağlantılı. Onun adı ruh, emir ve ne diyoruz buna? Can diyoruz. Can bedenden ayrılınca madde beden aslı olan toprağa rücu ediyor. Her şey tazeliğini gönülde gezdiriyor. Her adım bir ibreti alem. İki denizin buluştuğu yer. İnsani olanla ilahi olanın karşılaştığı yer. Orada insan Hızır ile buluşur. Batıni iç yolculuk sırrına erenler arayışın sonunda insanın içindeki hakikati keşfetmesi ilahi olan Allah'ın tecelliyatıdır. Her an mevcuttur. Öğrenmiş e, bilginin, yani öğrenilmiş bilginin yaşanan bir hakikate dönüşmesidir. Yani bildiğimiz bilgilerin, bu soyut bilgilerin veya cansız olan balığın yaşamımızda, yaşamda hale dönüşmesi, pratiğe dönüşmesi. Bu ölü balığın dirilmesi, yani diri balık. Ruhun, mesela İsa ölüyü diriltti. Hangi ölüyü diriltti? Ölü olan ruhunu diriltti. Yoksa bir başkasına dokunup da onu diriltmesi manası değil. Kur'an'da Kehf suresinde zaten bahsedilen bu iki denizin birleştiği yer, insani olanla ilahi olan denizin birleştiği yer. Oradaki diri balıkta ölü olan bilgilerin, suret bilgilerinin, soyut bilgilerin yaşamda pratiğe dönüşmesi, hale dönüşmesi, kal ehli hal ehli dediğimiz yapı oluşması. Her ne zaman neye rastladıysan doğrudur. Kelimenin tam anlamı şu ki mahremi konu, biz asıl olan suret bilgilerini hakikate dönüştürmemiz gerekir. Hakk'ın lütfu ve hikmetiyle. Bugünkü programımızın can Mahremi konuyu elimiz geldiğince sizlere açıkladık. Çok teşekkür ederiz canlar.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenlerimiz, Sirri Zat programımızın bu bölümünün de sonuna geldik. Haftaya yine buluşmak üzere. Tüm canlara sevgi dolu güzel günler dileyerek programımızı sonlandırıyoruz. Herkese iyi akşamlar.